Kendisi şimdi belediye başkanlığına, Seyhan Belediye Başkanlığına aday. Temennimiz örgüt olarak bizlerin ise bu nitelikte, bu karakterde, bu kişilikte bir partilimizin bu görevde olması bizi mutlu eder. Yolu açık olsun. Kendisine başarılar diliyorum.
Yani mesleki olarak bunu çok iyi yapabileceğimizi, çok iddialı olduğumu söyleyebilirim herkese. Ama bunu yaparken de örgütle beraber çalışacağımı da bilinmesini istedim. Ben, ben çok başarılı olacağımıza inanıyorum. Aday kim olursa olsun da e, benim için yani olup olmamak görevi, bu, bu bir parti görevi olduğunu düşünüyorum zaten. Kim aday olursa da onun arkasından biz olmasa da genel merkezin tercihi doğrultusunda ya da üyelerimizin tercihi doğrultusunda her kim olursa olsun da her zaman arkasında onun yanında olacağımı bir e, bu ülkeye borç olarak kabul ediyorum. Bu duygu ve düşüncelerle burada beni dinlediğiniz için de çok teşekkür ederim. Parti üyesi olarak örgütümün öncelikle Seyhan ilçesine uğradım. Örgütle beraber bu eğer görev tevdi edilirse bu üyelerimiz ya da genel merkezimiz tarafından örgütle beraber çalışacağımı ifade etmek istedim. Ee, İnşaat mühendisi olarak bu işi yapabileceğime inancım tam ama bütün aday aday arkadaşlarımız da partimizin bildiği çok nitelikli insanlar. Önemli olan Cumhuriyet Halk Partisi'nin oy oranlarını artırarak Cumhuriyet'in ilkelerine sahip çıkan e, insanların bu ülkede ne kadar çok olduğunu bütün dünyaya belki göstermek gerekiyor. O yüzden seçimlerde ne kadar çaba gösterir ve ne kadar toplumun e, teveccühünü alırsak ülkenin yarınları için çok önemli bir adım olacağını düşünüyorum. Bu yüzden bugün buraya kadar geldiniz, benim yoğun işiniz arasında e, başvurumu aldınız.
Estağfurullah, ne demek.
Çok teşekkür ediyorum tekrar size.
Ben çok teşekkür ediyorum.
Peki, tekrar sağ olun.
Hayırlı uğurlu olsun.
Sağ olun.
Yolunuz açık olsun.
Sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Sağ olun. Hayırlı uğurlu olsun efendim.
Çok teşekkür ederim.
Bu sizde kalacak.